Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir konuyu öğreneceğiz. 6. dersimizdeyiz ve bugün sizlerle sayı örüntüleri kavramını konusunu işleyeceğiz. Sayı örüntüleri 2. sınıfta da vardı değil mi? 2. sınıftaki öğrendiğimiz sayı örüntüleri aslında. Yine biraz üstüne katarak, şekilsel olarak katarak devam ediyoruz bu dersimizde. Yine kısa bir konu ama böyle bir sayı örüntülerine de bakmak önemli. Çünkü sayı örüntüleri sadece 3. sınıfta değil, ileride de karşımıza çıkacağı için bu sayı örüntüleri kavramını iyi bilmemiz gerekiyor. Örüntü dediğimiz kısım belli bir artışı ve belli bir azalışı olmak zorunda. Mesela 1, 3, 5, 7, 9 gibi hepsinin arasında belli bir orantı artması lazım. Mesela burada 3 arttı değil mi? 2 arttı, 2 arttı, 2 arttı. 2 arttı. Yine aynı bu örüntüyle devam eden. Yani sadece ikişer ikişer değil, 2'nin katı olarak da. Yani biz şu an gerçi şey olarak olduğumuz için, 3. sınıf olduğumuz için biz sadece arada belli bir artış takip ederse işte ona biz sayı örüntüsü adını vereceğiz. Şimdi mesela birinciye baktığımızda örüntü hep artı 1 olarak devam etmiştir diyor. Yani bakın şuraya baktığınızda burada bir tane kare varken burada iki tane kare var. Burada 3 tane kare var. Burada 4 ve burada 5 tane karemiz var. Bu karemiz belli bir artı birer birer artarak devam etmiş. Yani her bir sayı bir arttırmış. Yani bir sonraki sayıyı bir arttırmış diyoruz. Bir sonrakine bakacak olursak bakın burada 3 sayısı 3 tane kare var. Burada 5 tane kare var. Burada 7 tane kare var. Burada 9 tane kare var. Burada 11 tane kare var. Şimdi bakın burada da 3'ten 5'e kaç artmış? Artı 2 artmış. 5'ten 7'ye kaç artmış? Artı 2 artmış. 7'den 9'a kaç artmış? Artı 2 artmış. 9'dan 11'e kaç artmış? Artı 2 artmış. Yani görüyoruz ki hep aynı artış seviyesiyle devam etmiş. Tabii bu devamlı artması da artmayabilir, azalabilir. Şimdi bu böyle azalmış, azalmış, azalmış. Belli bir sayı ileriden gelmiş, gelmiş. Burası 6 olmuş, 4 olmuş, 2 olmuş. Demek ki bu sayımız ikişer ikişer azalarak gelmiş buraya kadar. Zaten bundan sonraki 0 burada durdu değil mi? Buradan geriye gidemiyoruz. O yüzden Belli bir sayıdan gelmiş. İleriden mesela örnek veriyorum 100'den geriye ikişer ikişer gelmiş. 6, 4, 2, 0 sayılarını görmüş. 0'da durmuş. Bu da azalarak devam etmiş. Değil mi? Bize bu tarz ne yapıyor? Şuradaki notlarımız aslında soru çözümümüzde bizim öncelikle bilmemiz gereken kısımlarımızı oluşturuyor. Şimdi gelelim yan tarafta 3 tane sorumuz var. Bu 3 soruyu beraber çözümlemeye. Öncelikle diyor ki bize 5'ten başlayarak dörder dörder arttırarak 8. terime kadar yazınız. İşte bakın 5'ten başla diyor. 5'ten başla. Dörder dörder arttır diyor. Yani 5'e 4 ekledim 9. 9'a 4 ekledim 13. 13'e 4 ekledim 17. 17'ye 4 ekledim 21. 21'e 4 ekledim 25. 25'e 4 ekledim 29. 29'a 4 ekledim 33. İşte gördüğünüz gibi her sayı dörder dörder arttığında ilk 8 terim bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi devam edecek olursak birinci soruyu ne yapmış olduk? Çözümlemiş olduk. Ha bize bu şekilde şöyle de sorardı. Gerçi şöyle de sorabilirdi bize. Bu sıralamayı verirdi. Tamam mı? Vermezdi daha doğrusu. Mesela derdi ki 12. terim ne olacak? Test sorularında 12. terim aşağıdakilerden hangisidir diye bize yazar. Biz zaten 8'e kadar yazdık. Devam edelim mesela. 37, 41, yine aynı şekilde 45, 10, 11, 49. Şıklarda 49 şıkkını görseydik eğer ki doğru cevabımız 49 olacaktı. Evet, birinci sorumuzu bu şekilde çözümlemiş olduk. 3 tane sorumuz var zaten. O zaman birinci soruyla işimiz bitti. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz bize diyor ki 45'ten başlayarak 7'şer azalarak devam ediniz. Yani 45'i bulacağım. Bundan sonra pardon 47 yazdık. 45'i bulacağız. Bundan sonra 7'şer 7'şer aşağıya geleceğiz. 45'ten 7 çıktı. Nedir? 37. 7 çıkar 30. 7 çıkar 23. 7 çıkar 10.
Kaç? 16. 7 çıkar 9. 7 çıkar 2. Çıkardım mı? Kaldı. Çıkaramıyorum. Neden? Bakın burada kaldı. 2'de kaldı. Neden çıkaramıyorum? 2'den 7 çıkaramam. Zaten 2'den 2 çıksa 0. Kaldı burada. 0'ı yazamıyorum ki. Değil mi? O yüzden ben burayı 2'de bırakmak zorundayım diyoruz. İşte bakın illa 0 olmasına gerek yok. İşte burada bakın gördüğünüz gibi 2 ile de kalabiliyor. Şimdi devam edelim. İkinci sorumuzu da güzelce çözümledik. Şimdi 75, 71 olarak devam etmiş. Bizden ilk 7 terimini yazmamızı istiyor. Ama kaçar kaçar azalmış. İşte bakın 75'ten değil mi? 71'e. Ve ben bunu bulmam için hemen şurada kısa bir çıkarma işlemi yapmam lazım. Yani buradan bulabilirim aslında. 5'ten 1 çıktı 4. 7'den 7 çıktı 0. Demek ki bu dörder dörder azalarak geliyor. Ama bana ilk 7 terimi soruluyor yine. 71'den 4 çıktı 67. 67'den 4 çıktı 63. 63'ten 4 çıktı 79, pardon 59. 59'dan 4 çıktı 55. Bakın 5, 6, 55'ten 4 çıkardık 51. Demek ki ilk 7 terimine yazdığımızda ilk 7 terimi bu şekildeymiş. İlk 7 terimi de ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Biraz zorlaştıracağız. Bir tane zor soru yazalım tahtaya. Gerçi zor değil ama güzel bir soru yazalım. 7'den başlayarak altışar altışar sayan, altışar altışar ilerleyen örüntünün 7. ve 10. terimleri Toplamı kaçtır? Evet, bunu sorsun bize. Şimdi bu vatandaş böyle sayıları yazmış. 7'den başlayarak altışar altışar arttırıp arttırıp 7. ve 10. terimde hangi sayı var onu bulmamızı istiyor bizden. 7'den başlayalım. Bu birinci terimimiz her zaman için. Birinci terimimizi unutmayalım. 7 bizim için birinci terim. Sonra 6 arttırdım. 13. Şu 7'yi de şöyle yazalım. 6 arttırdım. 19. 6 arttırdım 25. 6 arttırdım 31. 6 arttırdım 37. Değil mi? 6 arttırdım 43. 3, 6, 7. terimimiz 43'müş. Değil mi? 7. terim 43. 6 arttırdım 49. 6 arttırdım 55. 6 arttırdım 61. 3, 6, 7, 10. 10. terimimizde kaçmış? 61. Bunların bize toplamını soruyor. 61 artı 43 nedir? Hemen onluk gibi düşünelim. Bakın buralar onluk gibi. 40, 60, 100, 104 değil mi? Şurası 100. 4, 3, 1 daha 4. Yani toplamları 104 olarak kayda geçiyor. Evet sevgili arkadaşlar, sayı örüntüleriyle ilgili bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda 7. dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla.